Yeniden herkese merhaba. Portföy oluşturma konusunda Serhan Yenigün'den bilgi ve görüşlerini rica etmiştik. Sağ olsun bu konuda ikinci videomuzu da çekmek üzere bir araya geldik. Serhan Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, iyiyim sağ olun Mustafa Bey, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Biz de iyiyiz. Geçen videomuzda ideal portföy oluştururken risk gruplarına göre bazı oransal yüzdeler vermiştik. İşte yatırımcılar tabii ki kendi risk anlayışlarına göre portföyünü oluştururken belirli bir oranda bu sizin dediğiniz oranları tutturmaya çalışmalılar. Ama aklımıza hemen şöyle bir soru geldi ilk videodan sonra.
Evet.
Tabii ki yatırımcılar şunu da düşünür bence. Neden mesela orta risk grubunda yüzdeler şöyle şöyle hesaplanırken, söylenirken yüksek risk grubunda şöyle böyle. Yani oradaki yüzdeler aslında neyi ifade ediyor ve nasıl hesaplanıyor? Bir açıklaması var mıdır onun?
Evet, şimdi farklı tabii portföy yöneticilerinin e, herkesin farklı bir yoğurt yiyişi var. Dolayısıyla da portföy yönetimlerinin de farklı tercihleri, hesapları, bu oranları belirlerken farklı sistematikleri olabilir. Benim kullandığım, yani portföy yönetimi yaptığım dönemde, fon yönetimi, özel portföy yönetimi yaptığım dönemde ya da şu anda işte oranlar belirlerken farklı risk profilleri için ben de bir matematikle çalışıyorum aslında bakarsanız. Burada da ilk önce tabii en riskli varlık sınıfı üzerinden biraz yola çıkıyorsunuz. Çünkü hani değişken getirili ürünler üzerinden önce bir oran hesabı yapmanız gerekiyor. Daha hani sabit getirili ürünlere kaydığınız zaman çok fazla bir esneme alanınız olmuyor. Burada iki aşamalı bir durum söz konusu. Önce profiller için bu profilleri belirlerken alabilecekleri maksimum riski bir belirlemeniz gerekiyor. Örneğin işte geçen yayında da hani muhafazakar, düşük risk profilinde bir yatırımcı için yüzde beş, yüzde on, belki yani yüzde on beş kadar portföyünde hisse senedi barındırabilen, geri kalan kısmı daha risksiz ürünlerde değerlendirebilen bir yatırımcıdan bahsettik. Orta risk grubu tüm yatırım ürünlerine eşit mesafede olan, dolayısıyla da biraz daha baz anlamda aslında dört farklı ana yatırım enstrümanı var desek, işte hisse senetleri, sabit getirili ürünler, emtia ve döviz ürünleri gibi. Her birine önce bir yüzde yirmi beş gibi bir baz oran belirleyip sonra bunun içinde birini yüzde yirmiye düşürüp öbürünü yüzde otuza çıkarmak gibi bir düzenleme yapılabilir. Riskli varlık sınıflarında daha fazla yatırım yapabilen, işte agresif dediğimiz ya da atak profil dediğimiz yüksek risk gruplarında ise minimum yüzde elli. Tabii yüzde yüz de hisse senedi denilebilir ama hani o zaman geriye hiçbir şey kalmıyor. Olası piyasa fırsatlarını değerlendirmek için bir hareket alanı oluşmuyor. E, o yüzden de onlarda da yatırım bandı işte yüzde sıfırdan ya da yüzde yirmiden başlayıp hisse senedi tarafı için yüzde elli, altmış, yetmiş oralara çıkabilir gibi bir önce bir yapı oluşturuyorsunuz. Yani bu farklı risk profillerinde riskli ürünler hangi yüzdesel e, yatırım bantları içerisinde hareket etmeli?
O bandı belirledikten sonra da şu anki piyasa koşullarına göre ben bu bandın neresinde olmalıyım şeklinde bir soruya cevap arıyorsunuz. Bu cevabı ararken de benim çalıştırdığım matematik şu. Şimdi örnek vererek gideceğim. Diyelim ki BIST yüz endeksi şu anda işte şu anki seviyeleri on binin biraz üzerinde, on bir bin olduğunu varsayalım, yüzdeler kolay olsun diye. Ve ben önümüzdeki altı ay, on iki ay gibi, hani yatırım ve hisse senedi konuştuğumuz için biraz da altı on iki aylık bir perspektifle hareket edelim. Bir yatırım, bir hisse senedi piyasası için bir bant belirliyorum. İşler kötü giderse on bine kadar düşebilir. İşler yolunda giderse on dört bine kadar çıkabilir dedim. Diyelim ki BIST yüz endeksi için. Bu ne anlama geliyor? Şu an BIST yüz endeksi tam on bir binde ise eğer aşağıya bin puan, yukarıya üç bin puanlık bir marjim var demek. Yani ben bir dilim belirliyorum. Önümüzdeki altı ile on iki ayda on bin, on dört bin bandında olabilir BIST yüz endeksi. Ve ben de şu anda bu bandı aşağıdan yukarı yüzde yirmi beş ya da yukarıdan aşağı yüzde yetmiş beşlik diliminde şu an bulunmaktayım. Dolayısıyla da bu oranı ne kadar düşükse endeks, tabii benim yatırım yapmam gereken oran o kadar artıyor. Endeks tam on bine düşerse ve ben hala on bin, on dört bin bandına inanmaya devam ediyorsam benim fulllemem lazım. Mesela yüksek risk profilindeki bir yatırımcıya yüzde sıfırdan yüzde yetmişe kadar çıkabilecek bir hisse senedi porsiyonu ayırdıysam o zaman yüzde yüzlük benim bir yatırım yapmam demek portföyün yüzde yetmişine kadar, yani ayırdığım dilimin tamamını dolduracak kadar hisse senedi almamı gerektirir. Ama mesela endeks diyelim ki on üç bin lira yaklaştı. Dolayısıyla da aşağıya üç bin puan, yukarıya bin puanlık bir marjım kaldı. Ben hala on dört binden daha yukarı gidemez, hedeflerim daha yukarısını göstermiyor gibi bir düşüncedeysem o zaman benim yüzde yetmiş beş kadar oranımı düşürmem, son kalan yüzde yirmi beşlik dilimi kullanmam gerekiyor. Bu da hani yüzde sıfır yüzde yetmiş bandında bir portföy varsa işte yüzde yetmişin yüzde yirmi beşi ne yapıyor? Kabaca işte otuz beşin yarısı on yedi buçuk falan, yüzde on yedi buçuk, yüzde yirmi civarı diyelim ya da yüzde on beş yirmi arasında bir hisse senedi pozisyonu taşımam gerekiyor. Dolayısıyla da bu oranlar aslında böyle belirleniyor. Yani ben yatırımcı profillerini önce yapısal olarak yatırım yapacakları varlıklardaki hareket alanlarını belirliyorum. Sonra da bu alan içerisinde özellikle riskli varlık sınıfı olan işte hisse senedi tarafı için değişken getirili ürünler tarafında şu anda piyasa nerede, benim önümüzdeki dönem için perspektifim kötü durum ve iyi durum senaryosunda nelere işaret ediyor? Ben şu andaki endeks değeriyle bunun neresindeyim? Bütün bunlara cevap verdikten sonra dört işlem çalışıyor biraz. Yatırım bandım nedir? Taşımam gereken hisse senedi oranı nedir? Gibi bir cevap üretiyorum. E şimdi biz mesela geçen yaptığımız yayında, yani ilk videomuzda bu ideal portföy dağılımı nasıl olmalı şeklinde bir soruya cevap ararken işte yüksek riskli profil için minimum yüzde elli, altmış, yetmişe kadar hatta olabilecek oranları konuşuyorduk. Çünkü neden? Benim de şu andaki yatırım bandım iyi durum senaryosunda BIST yüz endeksinin on dört bin ve üzerine kadar devam edebileceği, kötü durum senaryosunda ise biraz böyle dokuz bin dokuz bin beş yüz bölgesine kadar maks-, yani maksimum, yani en kötü ihtimalle düşüp daha altının şu anda görülmeyeceği yönünde bir bana perspektif sunuyor.
Bunun bulunduğum yüzdesel dilimi ve bu yatırımcı profiline ayırdığım yüzdesel yatırım bandı içerisinde de ben şu anda yüzde elli, altmış, yetmiş o aralarda bir yerde bir hisse senedi pozisyonu bulunabileceğini biraz da kanaatimi yansıtarak sizlerle paylaşıyorum. Geri kalan tabii şimdi yüzde elli altmış aldığınızda şimdi geriye de bir yüzde kırk veya yüzde elli bir alan kalıyor. Buraya da diğer varlıklarla ilgili mesela dövizde ne bekliyorum? Altın fiyatlarında ya da işte emtia tarafı gümüşte olabilir. Ne düşünüyorum? Bu portföyü almayı düşündüğüm tüm varlıklarla ilgili benim potansiyel bir getiriyi hesaplamam gerekiyor. Yani bir potansiyel getiri hesabı yapmadan yatırım yapacağınız varlığın size ne kazandırabileceği konusunda bir öngörü oluşturmadan zaten bir portföy tercihi yapamazsınız. Yani alalım da hadi Allah kerim bakarız diyerek hareket edemezsiniz bu konuda. Dolayısıyla da döviz varlıkları için de ben yine bir riski belirlemem, minimum ve maksimum getiri bantları, en iyi en kötü durum senaryolarını oluşturmam gerekiyor. Ama bunları yaparken de tabii ki rasyonel bir baza oturmam gerekiyor. Yani işte her an her şey olabilir. Bir anda çok negatif ekonomi ve finans alanı dışında siyasi, hukuksal vesaire bir haber gelir. Bununla borsa yedi bine de düşebilir. Tam tersi Türkiye Amerika tarafında CAATSA yaptırımlarından çıkartılabilir. F otuz beş programına geri döner. Bir anda on beş on altı binlerde gündeme gelebilir. Ama hani optimum bir şekilde iyi ve kötü durum senaryolarını biraz rasyonel bir şekilde oluşturmak gerekiyor. Portföy yönetimi de aslında bunu yaptıktan, başlangıcı startı verdikten sonra bütün olan gelişmelere göre sizin yatırım bantlarınızı ve mevcut portföyün durumunu ve piyasanın şu anki durumunu hepsini birden gözeterek aslında sürekli bu oranları yeniden düzenlemenizle alakalı bir durum. Bir portföy dağılımı yaptıktan sonra da işte mesela yüzde altmış hisse senedi alacağız dedik. Bu sefer dönüp hisseleri belirliyoruz. Bunların bazılarını daha fazla, bazılarını daha az alıyoruz. Aldığımız hisselerin bazıları örneğin üç aylık bir periyotta yüzde elli yükselirken öbürü yüzde on yükselebilir. O zaman yüzde elli yükseleni biraz azaltıp daha geride kalan oranını biraz artırmak. Yani sürekli bir işte rebalancing ya da yeniden dengeleme, yeniden dağıtma denilen bir süreç uygulanıyor. Yani portföy yönetimi o anlamda çok dinamik, çok canlı bir süreç aslında. Pasif yönetilen fonlarda bile bu durum aslında böyledir. Dolayısıyla da hani ben geçen videomuzda bir dağılım belirlerken bu detayların hepsini kafamda ve işte yapılmış çalışmalarımızdan bize çıkan sonuçlarla birleştirerek o oranları paylaşmıştım. Temeli de yani sebebi ve sonuçları da bugün anlattığım şekilde belirleniyor.
Tabii aslında söylediğiniz çerçevede düşünüldüğünde bir portföy yönetimi hizmeti almayan bireysel yatırımcı olarak tabir edebileceğimiz yatırımcılar da kendileri açısından bu belirlediğiniz yol haritasına göre kendi portföylerini dinamik olarak bu şekilde yönetilebilir diye söyleyebilir misiniz?
Evet, tabii şimdi portföy yönetimi aslında finansal hizmetler içerisindeki çok önemli hizmetlerden biri. Yani bir aracı kurum olarak biz aracılık hizmeti veriyoruz, yatırım danışmanlığı hizmetimiz var ayrıca ve elbette tacirler portföyüyle birlikte yürütülen portföy yönetim hizmetleri de var. Dolayısıyla da portföy yönetim hizmetini satın almayan, yani mevcut birikimlerini, portföyünü Bir piyasa profesyoneline, profesyonel bir portföy yöneticisine teslim etmeyip ben bu süreci kendim takip edip kendim yöneteceğim diyen bir yatırımcı bunlara dikkat etmeli. Piyasa şu anda nerede? Nereye kadar gidebilir? Eğer kötü bir haber akışı oluşursa nereye kadar düşebiliriz? Şu anda burada yüzde kaçlık dilimlerdeyiz? Yukarı ne kadar, aşağı ne kadar potansiyelimiz var? Ve benim bu varlıklar için ayırdığım portföy oranımın ben ne kadarını doldurmalıyım? Bu sorulara kendileri cevap üretip aksiyonlarını da buna göre almaları gerekiyor.
Serhan Bey, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.